Evet çocuklar, çıkartın defterlere, benim tahtaya yazdıklarımın aynısını yazın. Dürüm artı minibüs eşittir dürümbüs. 30 artı 1 eşittir. Hocam dışarı baksanıza. Volkanlar falan patlıyor, hortumlar falan şey yapıyor hocam yani. Bana la. Kıyamet kopuyorsa kopuyor. Bana mı kopuyor sanki? Otur dersini dinle. Allah Allah. Hocam siz... Hocam. Hocam siz Lan. Oğlum otur yerine. Diyoruz. Kıyamet kopuyorsa sanki bize kopuyor. Bana ne? Ben şurada ders anlatıyorum. Dersimi dinle. Anladın mı lan? Hocam ben seni bin... Bir şey mi dedin evladım? Yok hocam ya, sizin dersiniz çok güzel. O şeydi. Evet, sağ ol evladım. Şimdi 30 Beyler ben kim çalacak kapıyı? Sen çal kanka. Aynen kanka sen çal ya. Tamam. Lan kes. Tamam ya. Oldu mu kanka? Hadi içeri giriyoruz. Tık tık tık. Ondan sonra şak. Hocam geç kaldığımız için özür dilerim. Derse girebilir miyiz? Tabii ki de girebilirsiniz evladım. Oturun yerinize. Lan bir dakika. Siz büyülü mü geldiniz lan? Ne oldu lan? Siz büyülü mü geldiniz? Sizi ben bir döveyim. Gelin ben bir sizi döveyim. Aa vurmayın hocam. Oh, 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 oh. Lan oğlum geberiyorum. Ay, sen geberdin. Sıra sizde. Geber. <laughs> Sıra sende. Çat. Çat. Fa. Fa. Gebermedim lan.
Heh. Tamamdır. Çocuklar, arkadaşlarınız birazcık gebermiş olabilir. Siz rahat rahat dersi dinleyebilirsiniz. Anlaşıldı. Bence de. Şimdi nerede kalmıştık? 30 artı 1 eşit.
Hocam şurada kıyamet kopuyorsun. Gidiyorsun sivil çocukları da.